Selam arkadaşlar. Selam arkadaşlar. Bugün yalan atmaca oynuyoruz. Sadece yalan söyleyebilirim ve bağışlasın. Ya biz niye böyle çimenlik bir yerde doğduk ya? Çok kötü. Aa, burada bir tane kedicik var. Kedicik. Ne yapıyorsun? Aa! Kedicik, kedicik. Aa, sen niye? Aa, ölüyorum ölüyorum neyse. Kaçayım. Şuradan biraz odun kırayım. Şuradan odun kırayım. Aa, kedinin yavrusu. Senin yavrunu da öyle. Aa, dokuz bacaklı maymun. He arkadaşlar, bugün bir şeyimizi söyleyeyim. Bugün dokuz bacaklı e, dokuz bacaklı maymun bulmamız lazım. Dokuz bacaklı maymun. Dokuz bacaklı maymun. Tamam. Odun kasayım. Aa, o da ne lan? O da ne ya? Ana! Orada bir tane tapınak var. Bir dakika. Yani kediler nerede, neyse ya. O gitsin hadi. Burada bir tane tapınak var. Tapınak! Tapınak! Ay şöyle gireyim. Artık o şeylerden saklanabilirim. Ama benim dokuz bacaklı maymun bulmam lazım. Dokuz bacaklı maymun! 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 Dun dun dun! Dun dokuz bacaklı maymun! Dokuz bacaklı maymun! Dokuz bacaklı maymun! Maymun! Gitmek! Uuu! Bitti! Yeee!